Hoş geldiniz. Evet, bugünün en önemli konularından bir tanesi Cumhurbaşkanımızın Irak'a ziyaretiydi. Ee, oldukça olumlu bir karşılama yapıldı orada. Bunu gözlemledik ve aynı zamanda da e, bazı konular konuşuldu. Neydi bu konular? İşte e, Basra'dan başlayan bir demir yolunun, bin iki yüz kilometrelik bir demir yolunun Türkiye sınırına kadar getirilmesi. E, aynı zamanda bazı e, işte doğal kaynakların su gibi e, ortak şekilde nasıl daha iyi kullanılacağı ile ilgili bazı anlaşmalar yapıldı. on yıllık anlaşmalar yapıldı. Güzel gelişmeler yaşanıyor. Öbür taraftan da terör örgütü P K K'nın bir e, orada terör örgütü olarak tanınması e, ve istenmeyen terör örgütü, işte topraklarında istenmeyen terör örgütü olarak tanınması sağlandı. E, durumlar karışık tabii. Neden? Çünkü e, biliyorsunuz daha önce farklı davranışlar sergilenmişti bizim tarafımızdan o tarafa. E, yani oralara çok fazla girmeyelim ama e, o bölgede şu anda çok fazla açıkçası güçlendiler. Tabii ki bundan işte on sene önce yapılacak bence e, çalışmalarla şimdiki yapılacak çalışmalar karşılığında göreceğimiz zarar aynı değildir. E, Türk, Türk milleti ve Türkiye çok güçlü bir ülke, öyle hani, e, bir şey olacağından değil ama biraz daha fazla kayıplar yaşanabilir. E, bir an önce onların oradan temizlenmesini e, Türk milletinin bir ferdi olarak ben de istiyorum. E, kendi ülkemizin içerisinde bulunan pek çok unsurun da temizlenmesini istiyorum diye dile getirelim. Evet, borsa tarafına dönecek olursak güncel konular böyleydi. Bugün için en önemli konu buydu. Borsa tarafına dönecek olursak da değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir yabancı satışı görülüyor. Fakat e, zirve noktalar test edilmiş durumda. E, yine oldukça yoğun bir e, yerli yatırımcı alımı görüyoruz burada. Şimdi teknik anlamda bakalım neler olmuş. Teknik anlamda bundan önceki hafta verdiğimiz dokuz bin dört yüz elli ve dokuz bin altı yüz seviyeleri bölümünde geçen bir haftayı yaşadık. Beklentimiz yukarı yönlü olduğunu dile getirmiştik. Bugün de <clears throat> sabah yayınında verdiğimiz direnç noktasının biraz üstünde bir açılış gösterdi ve hemen bizim destek seviyemize, dokuz bin altı yüz seviyemize doğru bir e, kapanışta bulundu. Endeks şu anda dokuz bin altı yüz elli ile kapatmış. Değerli arkadaşlar, dokuz bin altı yüz seviyesine kadar herhangi bir e, korku panik durumu yaşanmasına gerek yok. E, şu anda teknik anlamda gayet güzel bir kapanış geldi. Herhangi bir problem, herhangi bir sorun görmüyorum. Hafta içinde yine bir sorun görürsek e, konuşuruz. dokuz bin yedi yüz elli seviyesinde E, bugün direncimizi verdik aslında. Şurası, yani normalde burasını direnç olarak görebilirsiniz ama ben orayı direnç olarak görmüyorum. dokuz bin yedi yüz ellinin üstü benim için e, olumlu. dokuz bin yedi yüz seksen benim için çok önemli bir nokta. Bakın oralara gelir gelmez hemen e, satışlar geliyor. Orada ciddi bir direnç var demiştim sabahki yayında. E, görüntü itibariyle de burada görebiliyorsunuz. Şu bölgedeki direnç ciddi bir direnç. Şuralarda, buralarda bir direnç yok. Bu burayı baz almayın. Şu bölgede bir direnç var. O bölgedeki direnci e, bugün yine yerli yatırımcı biraz almış oldu. Evet, dokuz bin yedi yüz seksen üzerinde bir kapanış yapabilirsek hafta içinde, dokuz bin yedi yüz elli üzerinde de kapanırsak dediğim gibi güzel rakamlar görebiliriz. Aslında o rakamların üstünde bir rally yaşanması gerekiyor. Yani bu görüntüde öyle. Bunun çünkü tam tersi senaryo çok kötü olur. Ee, sekiz bin beş yüzlere kadar bir e, destek seviyesi var ama onu şimdiden konuşmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.